Sayın Newroz Uysal Aslan, buyurun Sayın Aslan.
Şırnak ilinde her hafta ayrı bir siyasi soykırım operasyonuna uyanıyoruz. Genel seçimlerde seçimlerde çalışan partili yöneticilerimizi, avukatları, gazetecileri gözaltına alıp tutuklayanlar yerel seçim öncesinde Şırnak'ta üç gün önce Lokman Acar İl Genel Meclis üyemizi gözaltına alıp tutuklamıştır. Bu sabah ise İl Genel Meclis üyemiz Adnan Bel, parti üyelerimiz Emin Soyal, Yasin Acar, Ahmet Boya, Hekim Kaş hukuka aykırı bir biçimde somut bir delil olmaksızın işkenceyle ifadesini alındığını itiraf eden bir tanığın beyanına göre gözaltına alınmıştır. Genel seçimlerde yapılan siyasetin yerel seçimlere doğru giderken seçilmiş olan yerel yöneticilerimize yapılan bu siyasi soykırım operasyonlarının sonuç vermeyeceğini, kayyum gaspının bir devamı olan yürütülen bu siyasi soykırım operasyonlarının derhal durdurulmasını,